Sence her aile güçlü mü? Yoksulluk, işsizlik, ölümcül hastalık, sağlık sorunları, eğitimsizlik, tek ebeveynli olma, ihmal ve istismar hepsi bir ailenin dağılması için yeterli. Aile sorunlarla baş edemediği zaman karnını doyuramaz, kıyafet alamaz, tedavi olamaz, çocuğunu okula gönderemez. Kuzey Kıbrıs'ta çocukların %10.95'i ihmal ve istismara karşı korunmasız kalıyor. Tam 6870 çocuk. Bu resmi seninle değiştirebiliriz. SOS Aile Güçlendirme Projesi zor durumdaki aileye iş bulmasında yardımcı olur. Düzenli para kazanmalarını sağlar. Anne baba eğitimi verir. Sorunlarını çözmeleri için destek olur. İşte o zaman aile güçlenir, kendi ayakları üzerinde durur. SOS Çocuk Köyü Derneği Aile Güçlendirme Projesi, halen aile bakımını kaybetme riski taşıyan 135 çocuk ve 50 aileye destek veriyor. Sen destek verirsen 6870 korunmasız çocuk, 6870 riskli aile yaratmaz. Değişime var mısın?